Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi Ronaldo verdi. Ronaldo'dan Me- Messi niye oraya veriyorsun? Ronaldo versene boş. Neymar verdi. Ronaldo sürüyor. Kevin De Bruyne. Zaten botlarla oynuyoruz. Birazcık güzel olsun. Belki başı falan gelir. Vurdu. Oğlum sola vursana, ne sağa vuruyorsun? Bruyne. Hop. Adam daha pas atmayı bilmiyor birader. Şu Kevin'e Bruyne'ü ver. Lan ki. Hadi aldık. Yok lan, ben Kevin'e Bruyne zannediyordum. Şu. Tamam. Saçlar sarı. Bebeğin amı. Oğlum yürü ya. Hadi sen nasıl vuruyordun şimdi, nasıl? Ayı. Öküz. Kocuk kim ya? Hop neyse. Ronaldo'yu da yeni çıkarttık. Ee, aldık. Lan lan Bruno. Tamam. Top aldık. Messi şuradan vuracak. Şimdi <clears throat> çıkacak zannettim. Hop. Çok vurdum. <coughs> Çok vurdum çok. Ay oğlum ne yapıyor bu adam? Bruno ver. Bruno sen al bela. Aga ben orada almam. Alsam dışarıya çıkacağını iyi biliyorum. Ah. Kim bu? Ya Bruyne iyi atamıyor ki şimdi. Birader önceden mis gibi atıyor. Sağ ayak atma an. Oğlum sağ ayak atma atma. Senin solun hiç mi yok ya? Şuradan bir Messi. Oğlum bu nasıl bir takım ya? <coughs> İkinci yarı değiştireceğim Messi. Adamı ikinci yarı seni değiştireceğim. Hop. Bruno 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 Bruno. Bruno'dan tamam Messi Messi verdi pası Ronaldo. Sü.
Bu ne ya? Kimdir? Koş koş sen direkt koş. Verecek. Tamam. İndir onu. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidiyor. Bir anda böyle çekeyim dedi. Ama ben güzel şeyler atmaya çalışıyorum yani. Kevin'e birim burada oynamaz. Şöyle üstte verdik. Ronaldo. Ronaldo verdik. Bruno Fernandes. Ama şuradan bir tane plase gider mi? Gitmedi. <coughs> Messi ile şuradan plase denemem lazım. Messi ile şuradan denemem lazım. Messi, Messi. Messi şurada bir yerde olacaktı inşallah. Ama almasa Messi oradaymış. Hop geriye çek. Koş Messi. Geriye çek Messi. Messi şu. Bir dön de böyle vur lan. Kocuk kim ya? Sanki kocuk. Delight. Lan Delight kafan yok mu senin? Laimer verdi. Messi, Messi'den Ronaldo. Ronaldo sür. Ronaldo sür. Ronaldo. Aşırtma gol. <coughs> Oğlum. Ne? İptal et dedik. Siz kornerden gol yediniz mi acaba? Çok merak ediyorum. Kornerden bir tane gol. Hadi şöyle döndür. Kornerden. Gol değil. Ana. Ama elim kaydı ya. Elim kaydı. Elim kaydı. Oğlum elim kaydı ya. Nasıl elim kaydı? Adam dibine verecek. Ben biliyorum bu adamı. Hop Ronaldo. İyi onun bacağını. Oğlum. Sarı kart mı? Oh da. Bir daha Ronaldo'ya basmayayım. Sarı kart yedim. Oğlum bir tane uzaktan gol atayım da bir. Oksun lan. Ronaldo nasıl sarı yersin ya? Birader önceki sonraki maç nasıl oynayacağım? Şunu şuraya, pası şuraya ver. Bu kim ki? <coughs> Ben dedim Messi çıkartacağım. Messi orada nasıl vuruş? Bir sol ayak vurdu hala gitmedi orada. Kim var başka O S'de? Nkunku. Okey. <coughs> Messi'den daha işe yarar olan Nkunku. Cristiano, Johnson, Ronaldo. Hop aldık Nkunku, alamadık. Hop top lan kılıç. Seni bir kılıca sokar.
Geri ver Kevin De Bruyne. Tamam. Sür aga. Ama aşağıda git. Yavaş yavaş. Yavaş. Ya birden çekeydim. Tamam. Çık geriye. Tamam git. Çizgiden git. Birden geriye dön. Şutunu çek. Yarı çek. Full değil, full değil. Yarı yani çeyrek bırakmamız lazım. Ronaldo çok fazla dalma. Evet evet böyle dal. Nerede o Kevin De Bruyne? Kevin De Bruyne. Çünkü Kevin De Bruyne oradan çok güzel atıyor. Kevin De Bruyne al onu sen atarsın. Al onu, al onu, al onu, al onu. Ben böyle Kevin De Bruyne var ya. Oğlum bu da çok kötü gitti. Ben düzgün orta bulamıyor muyum ya? Neyse bir tane gol atayım da böyle kazanmış olak. Bir tane adam gibi de olmasa bir tane şuradan gidelim de gol atak derken adam bacağı koydu ama bizim Kevin De Bruyne boş durmaz. Onda da bacak var. Lan! <coughs> Nasıl gitmez böyle işin. Hadi. Hayır. Oo, ben kırmızı ödüm bokuma karıştı. Hop. Süs. Sü çek. Neyse bir sıfır. Şu anda kesin aldık. Sen belki de almasam belki Dallas'ta falan sert adamlar. Şuradan Ronaldo Bruno atar mısın lan? He, burnunu sevdirttiğim at. Oy, kaleci sen nesin ya? O kalecinin var ya anasını bile. Bu nasıl bir hadi Jose Solo, inanıyorum sana. Hadi aga. Hadi. Oğlum nasıl girmez? Nasıl girmez? Nasıl nasıl? Şimdi ben kornerden gol yazacağım. on milyon izlenme geçti. Oo, bir anda kart alacak zannettim. Ama Ronaldo adam valla bu benim goat'ım ya Ronaldo.
Aga, yavaş dal. Yavaş yavaş. Yavaş dedik aga, sen yavaş anlamıyor musun? Messi'ye nasıl dalıyorsa öyle dalma. I am the Messi, Lukaku. <coughs> Kanka ben senin bacağına sokayım ya. Bacak, bacak diye bir şey var mı Lukaku sende? Kocuk diye birisi attı. Öztürk Ronaldo yavaş davrandı. Korkuyorum aga ya. Bruno Bruno dön burada. Hayır. Ha, tamam. Oh, oğlum adam orada ne yaptı? Kevin De Bruyne al topu. Al top. Okey. Let's go. Lan. Agacı söyle at ya. At. At. Hocam girdi. Çizgileri de çok güzel çiziyorum ya. Lukaku. <coughs> Lukaku adam gibi <laughs> ne yapıyorsun? Al topu. Bir tane plase. Gol. Golü izleyek. Ters döndür izleyek golü. Vurdu. Ters döndür aga, böyle izlenmez bu. Yani böyle daha iyi oldu. Lukaku buradan topu alıyor. Bir tane plase yapıştırıyor. Gol. doksan artı üç verdi hakem. Şuradan Ronaldo bir tane füze gelir mi? Gol, gol dedim ya, gol dedim ya. Yemin ederim gol dedim ya. Oğlum atmayacağım lan sen ya. Hop kafa. Ben çok fazla bastım. Ben çok fazla bastım. <coughs> Ben çok fazla bastım. Hoca bitir maç artık, yeter lan. Tam kırmızı yiyormuş falan. Plase Ronaldo lan ama sol ayak vurdu. Sol ayak vurdu. Güçsüz ayak vurdu. Bunu hadi oyun bitti. Aferin herkese, aferin bütün millete.
Hop, Ronaldo. Daha fullleyemedim Ronaldo'yu. Daha iki maç oynamış. Bir elde atar mıyız? Bence. Ay yüz kırk puan niye veriyor ya? Oğlum başka bir şey yok mu düzgün bir şey? Şöyle güç puanı veren bu neymiş? <coughs> Ben bunu oynamışım. yüz doksan altı veriyor. Oğlum otuz bin otuz bin ne yapayım? Ne yapayım? Trendyol'u oynamak şimdi oynadığım. Bu da yüz G P lan, yüz G P neyime yetsin? Lan yüz G P neyime yetsin? Bakın. Ligim. Şimdi oyun kadrosu iki tane oyuncu G G. Buna gel, otomatik seç. İstediği yere göre iki bin, üç bin yedi. Oha. Benim şu anda kadro üç bin yediye mi çıkıyor? Ama benim bu üç bin iki. Ama burada iki bin. Hocam çok değişik bir şeyler. Ne sol bek. doksan sekizlik sol bek var bir tane. Güzel aga. <coughs> beş bin iki yüz puan takasete gel. Kiralık oyunculara gel. Bernardo Silva, Marquinhos almaya çalışacağım. Marquinhos içinde bir tane oyun oynamamız lazım. Gel. Amatör oynasak okey. Ya da iki tane de oynatayım. Hadi let's go. Ronaldo sağ kanat. <coughs> Değil. Oğlum girsene mi sabahtan beri girin. Ha ne hata spor mu? Neymar, Neymar'dan Ito, Ito, Ito. Hadi. Cristiano Ronaldo dön oradan, tamam. Yardır oradan, yardır, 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 yardır. Ay çık. Niye çıktın ki? Amacın ne? Şuraya mı verecek, oraya mı? Oraya, tamam. Oğlum buradan bir kaçır var ya. Uzaktan deneyeceğim seninle ya. Daha başka bir şey demiyorum ya. Ito şuradan bir şut. Ito. Girerdi ya, girerdi ya. Niye girmedin ki? Oğlum nereye atıyorsun? Zaten dibinde oyuncu yok ya. Bu kim ya?
Lan atsana. Tamam anladık, şarj az. Hop dön şöyle. Bir tane şu. Ay ben onu vurmak istedim ya. <coughs> Oğlum nasıl oynuyorum? Koş koş. Şuraya bir yer atacak. Tamam. Yeniden başlattık. Şu anda top kimde? Bende değilmiş. Lan lan lan. Ah, tamam aldık. Verdik. Neymar. <coughs> Neymar'dan Kevin De Bruyne ama gol yapmayacağım tabii ki de ilk başta. Geriye çekti. Şöyle bir şu. Senin orada ne işin var? Anneni mi arıyordun orada? Ha? Hadi. Kardeşler diye bir kaleci mi olur ya? Bu nasıl bir isim? <coughs> Oo tam uyardı. Ben de bir şey olacak zannettim. Hadi. Hücuma çek. Tamam. Kevin De Bruyne, Ito, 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 Ito. Ve sonda kaleci. Bomba alsanıza topu. Tamam. Neymar. Neymar şuradan bir tane. Oğlum niye gitmiyor? <coughs> Ben böyle takın anasını avradını ya. Bir takım mı olur? Kardeşler. Kevin De Bruyne almadı topu. Bastoni. Ya Bastoni derken. Ver. Hop tamam güzel. De Bruyne bak. O pasın hatırına. Güzel bir go. Güzel. Neymar. Oğlum sen şey yapacağınız iş var ya. Alırsın topu. Nasıl alamadın o topu? Geriye. <coughs> Oğlum nasıl topu alamıyorlar bottan ya? Ben Diaz. Delight. Delight stoper. Ama nasıl atacak bakalım. Delight stoper. Bir tane golü yazılır mı? Adamın burnu kırıldı ya.
Adam gerçek anlamda yok. Uy güzel gitti top. Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca. Bir tane gol atak da şansı. Şansı bir tane gol atak da. Sonra devamını getiririz inşallah. Lan lan. Tam Ronaldo öyle atmayak neyse de direkt sürekli bir tane atak. Ama onda da plus inşallah gider. Geriye çektik topu. Deloitte. <coughs> Niye böyle oluyor ya? Diyorum hala öyle böyle atacağım. Ama girmiyor. Mesela Ronaldo indiremedi. Hadi Ronaldo alırsın onu, aldı aldı aldı. Alamadı, aldı. Tam aldı, bugün kesin aldı. Hop buradan da buraya pas. Delight'tan da Neymar'a pas. Neymar koş. Neymar koş. Neymar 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 Neymar. Şunu şuraya verdi. Şunu da su. Sen ne yapıyorsun? Tamamdır. Buradan da buraya verdi. Bu da o şeyin mesajı ne ara geldi be. Oğlum çekilin gidin oradan ya. Siz orada ne yapıyorsunuz ya? <coughs> Defansa bak, anasını sattım. Benim defans böyle değil ya. Bir tane gol at ya. Lan. Lan. Bir tane gol lan, gol lan, gol lan. Bir tane lan. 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 <laughs> Aa. Hadi. Ronaldo vurdun gol. Gol, gol, gol. <coughs> PES'le ilgili <coughs> başka video istiyorsanız yorum yazmanız yeterli olur. yüzde yüz bakarım. Neden? Çünkü yorum yazan yok bana. Belki de aşağı vuraydın ya. <coughs> Bitimine ya ne kaldı? Taş yerini değiştirmiş. Ya kırıp atan bacağını. Kıramadı. Ruben Dias plase gol değil. Lan. Ben şimdi ne yapacağım şaşırdım. Uzaktan atayım çünkü. Şu an ne yapıyor diye şaşırıyorlar. Hop çekti topu. Ronaldo. <coughs> Ya olabilir, olabilir öyle şeyler. Olabilir. Olamaz diye bir şey yok. Ama Kevin De Bruyne sen annenini. Kevin De Bruyne Ronaldo yapar, sen yapamazsın. Messi yapamaz, Ronaldo yapamaz. Sana ne? Vur. Plase vur. Plase. O ne ya? Ne yapıyorsun takım? Tamam gol aga. Oğlum. Nasıl bir oyundur ya? Lan lan lan. Aga al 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 al. <coughs> Luke Shaw aldı sonunda. Aban lan. Oynamayacağım. Vallahi oynamayacağım. Aa! Kaleciye bak anasını. Lüben. <coughs> Anneni sikim amına koyacağım. Seni escort numarası diye yerler çocuk. Bu adam ligde birini lan lan lan. Şimdi bir oynatan gay olsun. Şimdi bir sen şuradan atar mısın? Kardeşler, kardeş yapın lan sen de. Ha? Sen kardeş yap. Ne olurdu? <laughs> Güzel olmuş, pek sakat mı? Bacağı kırdı inşallah. Yani Daylight stoper tabii ki de, tabii böyle kayacak, manyak mısın? Ayağı kırıldı, şimdi hiçbir şey tutamaz. Bir de tutuyor falan. Şimdi sana gol attıran var ya Daylight. De gol zannettim. Allah'ım belalı gol zannettim. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo çıkarmadı. İndir. <coughs> Hocam faul. Ve bir sıfır finish. İşte böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı, abone ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.